İnegöl merkezinde uzun süredir kullanımda olan doğalgaz bu projeyle kırsal mahallelere de ulaştırılarak toplam yirmi yedi mahallede aktif hale getirildi. Bu anlayışla yirmi dört kırsal mahalle daha önce doğalgaza kavuşurken son olarak Hamzabey, Tokuş ve Kozluca mahallelerinde yapılan yatırımlarla çevreci yakıt kullanan kırsal mahalle sayısı yirmi yediye yükseldi.
Doğalgaz yatırımı kıymetli bir yatırım. Tabii ki işte odun, kömür bunları hep kullandık. Ee, ama bugün şehrimizin hava kalitesini de daha iyi bir noktaya taşımak ve bunu sürdürmek zorundayız. Bununla ilgili olarak da yine doğalgaz yakıtı bizim için değerli bir yatırım oluyor. Bunu da tüm kırsal mahallelerimize eriştirmek istiyoruz.
Belediye başkanımız güzelce anlattı. Çok İnegöl'ün her bölgesine hizmet etmek istiyoruz. İnegöl büyüyor, güzelleşiyor, zenginleşiyor, nüfusumuz artıyor. İnegöl'ün gençlerinin, İnegöl'ün kadınlarının ihtiyaçları da artıyor. Biz de yetişmeye çalışıyoruz. Spor alanları yapmaya çalışıyoruz, kütüphaneler yapmaya çalışıyoruz. İnegöl'ün sosyal donatı alanlarını, yeşil alanlarını geliştirmeye çalışıyoruz.